Suriye ve Irak tezkeresi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşüldü. iki yüz doksan yedi oyla kabul edildi. Bir yıl boyunca sınır ötesine kara harekatı da dahil olmak üzere her türlü müdahalenin önü açıldı.
Ajandasında kayıtlı olan ilk görüşmeler şu dakika itibariyle başlamak.
Oylama en çok Amerika Birleşik Devletleri'ni sevindirdi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Jen Psaki günlük basın toplantısında tezkereyi değerlendirdi. Türkiye ile yakın temas halinde olduklarını söyledi.
With Turkey, we welcome the Turkish parliament's vote to authorize Turkish military action.
Türk askeri harekatına izin veren parlamento kararından memnuniyet duyuyoruz.
Uh, we've had numerous high-level discussions with Turkish officials to discuss how to advance our cooperation in countering the threat posed by ISIL in Iraq and Syria.
Irak ve Suriye'deki IŞİD tehdidine karşı koymadaki işbirliğimizi ilerletmeyi ele almak için Türk uzmanlarla birçok üst düzey görüşmelerimiz oldu.
Those will continue, and we look forward to strengthening that
Bu görüşmeler devam edecek.
Ayrıca tezkere ile birlikte bu işbirliğinin hızlanacağının sinyalini de veren Psaki, bu kapsamda Amerikan Dışişleri'nin özel IŞİD temsilcileri emekli Orgeneral John Allen ve yardımcısı Büyükelçi Brett McGurk'ün önümüzdeki hafta Ankara'nın koalisyona sağlayacağı askeri katkıları görüşmek üzere Türkiye'ye geleceğini de açıkladı. Bu ziyaretin başlıca konusuysa şimdiden belli: İncirlik Hava Üssü. Psaki, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen tezkerenin de izin verdiği kara harekatı yetkisi konusunda ise detay vermedi.
Yesterday, of course, experienced directly the impact of
Düşünülebilecek birçok seçenek var. Türkiye ile görüşmelerimizden önce bir yorumda bulunmayacağım demekle yetindi. Musul'da kaçırılan Türk rehinelerden dolayı Türkiye'nin o günlerdeki hassasiyetini anladıklarını dile getiren Dışişleri Sözcüsü, beş Eylül'de Galler'de gerçekleştirilen NATO zirvesine dikkat çekti. İki ülke arasındaki müzakerelerin Amerikan Başkanı Barack Obama ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan arasında yapılan toplantıdan beri sürdüğünü söyledi. Artık ilerleme vakti dedi.
Thank you, everybody.
Um,
Thank you.
Amerikan Birleşik Devletleri'ni sevindiren tezkereye tepkiler de gecikmedi.
sorry. Um, I don't think it is.
En başta ise İran geldi.
Uh,
Tezkerenin oylamasının ardından İran Dışişleri Bakanı Cevat Zarif, mevkidaşı Mevlüt Çavuşoğlu'nu arayarak Türkiye'nin bölgede tansiyonun artmasına neden olacak hiçbir şey yapmaması konusunda uyardı. Mevcut durumu daha da karmaşık hale getirecek her türlü eylemden kaygı duyduklarını ifade eden Zarif, Türkiye'nin terörizmle mücadele etmek için seçtiği yöntemi eleştirerek şu anki durumda bölge ülkeleri sorumlulukla hareket etmeli ve durumu kötüleştirmekten kaçınmalı dedi.